Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere LinkedIn'de nasıl C V yükleyebileceğinizi göstereceğim. Ee, videoya hemen geçiyorum. Geçmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Fazla uzatmadan hemen başlayalım. Öncelikle LinkedIn uygulamasına giriyorsunuz. Uygulamaya girdikten sonra profilinize giriyorsunuz. Sağ, sol üst köşede profil simgeniz var. Oraya basıyorsunuz. Oraya girdikten sonra ayarlar butonuna giriyorsunuz. Ayarlardan sonra veri gizliliği, veri gizliliğinden sonra aşağı inip iş başvuru ayarları diyorsunuz. İş başvuru ayarlarına girdiğiniz zaman C V yükle diye bir buton görünecek tam da bu tarafta. Ona basıyorsunuz. Ona bastığınız zaman buradan C V indireceğiniz dosyayı seçiyorsunuz. Ee, size şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. C V'nizi P D F olarak atın çünkü Word'de, Excel'de veya, e, farklı uzantılarda yazı kayması ve benzeri olabiliyor bilgisayardan bilgisayara göre. Yani sizin bilgisayarınızda düzgün görünen bir dosya işverenin veya başka birinin bilgisayarında düzgün görünmeyebiliyor. Bu yüzden, e, C V'nizi P D F olarak atarsanız daha sağlıklı olur. E, buradan C V'yi seçiyorum. Seçtikten sonra da bu şekilde yüklenmiş oluyor. Video bu kadardı. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.